Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'teki mega kutu açacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Altı yazı. Altı yazı. İnşallah Crow'un aksesuarı değildir. İnşallah Crow'un aksesuarı değil. Tamar 753. Mortis, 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 Mortis. Mortis! Arkadaşlar Mortis çıktı. Mortis. Abi. Arkadaşlar daha dün Mr. P çıktı. Mr. P nerede? Mr. P nerede? Mr. P ha bakın burada. Mortis Ringararun. Abi birkaç tane maç atacağım. Oh. Ateşim çıktı lan. Cidden ateşim çıktı. Ama çok şey ya. Arkadaşlar bu çıkmıyor, sadece 3 karakterim kaldı. Surge, Gene ve Spike. Çok iyi abi ya. İki günde iki karakter. İki gizemli. Mr. P'nin çıkışını göstermemiştim. Çünkü o sırada annem aramıştı. Şunu da alayım. Bak orada Nita var. Hop. Hop hop. Arkadaşlar Mortis çıktı. Sorry. Geri zekalı bunlar ya. Hepsi bot. Bir de bunun sarmal yılanı çıkacak ya. Üf. Çok güzel olacak. Çok yavaş doluyor ya, gıcık oldum. Aa! Ehe. Abi dur. Bir dakika, Dynamike. Dynamike beni inşallah aramaz. Al. Abi. Sinirlendi. Gerizekalı. Arkadaşlar neyse bugün bu kadar, görüşürüz, bay bay.